Hocam benim basur şişliğim var. Ne yaptıysam bir türlü inmedi. Bana güzel bir tavsiye yapın, şu şişliğim insin. Şimdi hastalarımızın yüzde doksan dokuzu oradaki yani bir memenin, yani makat bölgesindeki bir memenin veya şişliğin basur olduğuna inanırlar. Ancak o bölgede tabii ki basur olabilir. En sık neden de basurdur. Ama aynı şekilde makat çatlağı da aynı şişliği yapabilir. Skin tag dediğimiz bekçi memeler de aynı şişliği yapabilir. Cinsel temasta bulaşan hastalıklar, makat siğilleri, makat kanserleri, makatta polip dediğimiz iyi huylu urlar, iltihabi bağırsak hastalıkları, makat sarkması, rektosel vesaire gibi birçok şey bu şekilde şişlik şeklinde belirti verebilir. Onun için makatta şişlik eşittir basur gibi bir gerçek yoktur. Onun için buradaki sorunu görüp altta yatan problemi net olarak bilip tedaviyi buna göre ayarlamak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla uğraşan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.